Zagreb'de Studio Apartments, Lucky Place Apartments. Şöyle güzel bir binası var. Bunun giriş katında. Herhangi bir resepsiyon bulunmuyor. Size gireceğiniz gün bir kod çalıyorsun.
Çalıyorsun kapıyı.
Kocaman böyle yemin ediyorum gel de dayan kapıya.
Çalmıyorsun aslında.
Öyle dayanmalık bir kapı.
Booking'den bir tane link veriliyor. O linke tıkladığınızda telefonda kapı açılıyor. Böyle de bir bağlantı var.
Bir günlük girişli 3 kapının da ayrı ayrı linkleri var. Telefonda linke tıklayınca burada kapı otomatik olarak açılıyor. Biz dün açtığımız için. Sonra içeriye devasa bir kapıdan geçtikten sonra yine aynı şekilde burada bir alt taraftaki diğer apartman kapısına giriyoruz.
Şu an açmıyoruz. Lucky Place. Sonra burası için. Zaten burada gayet yazıyor hepsi. Oturduğunuzda kapı açık.
İçeriye girdikten sonra yine manyetik kart alıyorsunuz. 5 daireli şirin bir yer. Booking'de 9.8 almış kendileri.
Böyle burada şeyler de var. Sipariş vereceğiniz yerler.
Zagreb'e dair bilgilendirici.
Mesela burada bak şeyler gitmişler. Chicago'ya giden buraya gelmiş. Şangay'a giden. Dublin, Malezya, Venezia. Burada küçük sevimli şekerler var.
Kolları güzel.
Bunlardan yiyebiliyorsunuz. Sonra da odaya girmek için, bu bizim odamız. Odaya girmek için yine elektronik kartla açıp kapatabiliyorsunuz. Zagreb'de Lucky Apartments diye bir yer Booking'den bulduk. Değil mi Mete?
Evet, Booking'den ayarladık.
Evet, Booking'den ayarladık. Apartman böyle. Girişi çok enteresandı. Onu kesinlikle size göstereceğiz zaten. Hiçbir şekilde resepsiyonsuz girdik tabii ki de. Ama adeta oyun gibiydi. Böyle bir tezgahı var. İçerisinde şöyle mikrodalgası ve işte tabak tenceresiyle beraber ilk yardım kutusu, kitapları var.
Alır okuruz.
<laughs> Artık diye düşünüyoruz. Şu şekilde işte televizyonu, yatağı, Sonra şurada dolaplarıyla beraber bir de banyosu var. Çok temiz duruyor. Güzel. Evet. Yorgun bir ben. <laughs> Yorgun bir biz. Ama en azından geldiğimize değdi. Güzel bir yer seçmişiz.